Ne uzag küçeler vardı uşaglığımızda, ne uzag şeherler oldu sonralar. Böyüdükce deyişir uzaklar da, küçeler de. Küçe-küçe, şeher-şeher uzak olur adamlar. Sen de bir küçe seç getmezden önce, bir şeher seç unutmağa, bir uzak seç darıkmağa. Sen de getmezden önce biraz deyiş, biraz uzak ol, sonra get. Bu kadar yahşıyken getme, ne olar? Bilirsen mi çetin olur yahşıların gedişi? En sonuncu dostum da uğraş çıkmamış bilirsen mi? Akşam düşmemiş, şer karışmamış getme. Çetin olur yağışlarda son görüş, parklarda sıkamyalar kurumamış getme. Sen bilmirsen çetin olur payızlarda darıkmak. En sonuncu yarpaklar da düşmemiş, torpağa karışmamış, biraz kal ne olar? Getme kış çıkmamış, kış çıkmamış getme. Sen bilmirsen indi men Allah'tan ne üçün yok, kimin üçün yaradıldığımı soruşuram. Biraz da sebrin olsun, meni ömrünün sonuna öt, sonra get. Sen bilmirsen indi men adamlarçün yok, eşyalarçün darıkhıram. Biraz da sebrin olsun, kabrim üstten yaylığını götür, sonra get. Daha men gelecekten yok, geçmişten nigaranam. Bir de gördün heç kes yadına düşmür. İndi sənə qal demeyem. Seninle bütün geçmişlerde yanaşık görünmek isteyimdi. Arzular da canavar kimiydi, ehlileşmir. Senden sonuncu isteyim, meni hatırlasan kimsesiz, boş kalmış otaq kimi hatırla. Senden sonuncu isteyim, meni hatırlasan uzaklarda kazaya düşmüş sernişinsiz katar kimi hatırla. Heç bilmir mi? Torpaq suyu içirse adamların eğilir.